Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kalamar Kafa. Bugün sizlerle beraber FNAF'ta gece 2'yi yeniden geçmeye çalışacağız. Bu şekilde sesi fullleyeyim sizin önünüzde. Öyleyse videomuz başlasın. Önceki bölümde gece 2'yi geçememiştik. Hadi başlayalım. Evet. Şu anda gece 2 başlıyor. Ve şey demek istiyorum arkadaşlar. Okullar bir saniye.
Hello? Hello?
<laughs> Anasının şeyi neyse. Arkadaşlar şimdi okullar açılacağı zaman ben video atamayacağım. Atarsam da stok video yapıp atarım arkadaşlar. Çünkü ben bu sene LGS'ye gireceğim için pek fazla video gelemeyebilir. Bilginiz olsun. Şimdi bizim Bonnie'miz direkt hareketlenmiş. Anasının nikahı. Şimdi anasının şeyi gözü şimdi yani. Ne diyelim. Şimdi başlayalım öyle sizden başladı. Bonnie başladı der hemen şu ucube tavşan başladı hemen. Tamam. Böyle sanki yok yok tamam. Gözlerim arkasında. Şimdi birazcık bekleyelim arkadaşlar. Şimdi herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Geçenki bölümde Bonnie'yi ölmüştük ve ilk defa Bonnie'yi ölmüştüm. Yani hayatımda çok fazla FNAF oynadım. FNAF'ta çok fazla bitirdim ama yani hiç Bonnie'ye ölmemiştim. İlk defa bu deneyimi geçen bölüm yaşadım. İlk defa Bonnie'ye öldüm. Yani tabii ki Toy Bonnie'ye ölmüşlüğüm de oldu ama yani hiç normal FNAF 1'deki Bonnie'ye ölmemiştim. Ufak küçük bir deneyim oldu. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Ucube herif Chica da hemen başlamış. Allah'ın ucubesi Chica burada. Tamam, bir Bonnie neredeydi? Gülüm neredesin? Tamam, Bonnie Reis burada. Ama oldu. Ben bu sefer direkt gideceğim gibi ya. Oh. Korktum ama. Ben yine Bonnie'ye gideceğim yani büyük ihtimal.
Bakayım. Foxy'de şu anlık herhangi bir şey yok. Bakayım şu Bonnie gitmemiş hala. Bir Foxy'ye bakalım. Foxy'de herhangi bir sorun gözükmüyor. Bonnie'ye bakalım. Gitti mi lan gitmemiş. İyi tamam gitmiş. Ben kendime şimdilik bir garantiye alayım 2 dakika. Tamam burası okey, burası serbest. Burası okey, burası da serbest. Sen çok tedirgin oldun, bir saniye. Aa, kahretmesin, pil de gidiyor. Abi çok tedirgin oldum ya. Ben bence bu bölüm yine Bonnie'ye gideceğim arkadaşlar. Tamam ikisi de burada da. Tamam, Foxy'de herhangi bir şey yok. Sen nerede geldin köpek? Chica burada. Sen gittin mi lan? Gitmemiş daha. Chica neredesin gülüm? O Foxy'de hareketlilik yok. Freddy'de hareketlilik yok. Bu Bonnie hala gitmemiş. Chica gülüm neredesin? Gidiyor musun? Peki. Anlıyorum tamam. Lan de git. Allah'ın embesili ya, hala gitmemiş. Tamam ha sıçtık. Yok lan bir iki böyle mal mal bakıyor. Sonra gidiyor neyse.
Tamam, koca kafalı ayı. Bakalım. Bonnie gitti zaten. Bakayım sen ne yapıyorsun lan embesil. Oğlum saat bir 4 olsun hadi ya. Tamam, bu ikisi burada. Foxy'de sorun yok. Freddy duruyor. Hah tamam. Hadi saat bir 5 olsun be. Hadi be, saat bir 5 olsun be. Hadi lan saat bir 5 olsun ya. Hadi lan. Hadi lan. Bak vallahi embesil kesin geliyor bir yerden. Çok tedirgin oldum, dur bakayım. Şöyle kalsın mı kapılar arkadaşlar? Şu an bok gibi oynadığımın farkındayım ama olsun şu an çünkü çok tedirginim ya. Jumpscare yemek istemiyorum çünkü bu gece 2 ikinci kez çekişim. Bu ikisi hala burada, okey. O pilim çok az kaldı ya. Ha, pilim bayağı az kaldı, kahretmesin ya. Of. Pilim de bayağı az kaldı, dur. Ya bunu hareket ediyor yine. Bonnie gitti. Bonnie nereye gitti? Bonnie burada mısın? Ya Bonnie nerede şu Allah'ın emesi? Bonnie nerede ya? Buraya mı geldin? Aa, bitti ya, tamam. Bitti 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 bitti. Pil 4 kaldı. Pil 4 kaldı abi. Pil 4 kaldı. Bittik bittik. Bitti tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Daha ben dayanamam büyük ihtimal. Şu an mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar. Mecbur jumpscare yemeyi bekleyeceğiz. Sen buralara nereden geldin? Nerelere kullanıyorsun? Sen buralara nereden girdin? Burnuna sıçtı bu. Arkadaşlar jumpscare yiyeceğiz şu anda. Bu.
Gerilim veriyor bir de piç. Bir de bekletiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkürler. Gece 2 yine geçemedik. Bir sonraki partta artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.